Uzun süre sonra yine buradayım. Selam, iyisinizdir umarım. Hayatınızda umarım ufak da olsa bir güzel değişiklik vardır umarım. Değişmek ne kadar garip. Olduğunuz kişiden birkaç parçayı değiştiriyorsunuz. Kimisi pozitif bir değişime uğruyor, kimisi negatif. Peki ya değişmekten korkanlar? Ya başka birisi olursam daha kötü olsa düşüncesi? Evet, kötü veya iyi olabilir bir değişim. Hayatınızı mahvedebilir de, hayatınızı güzelleştirebilir de. Değişim önemli gerçekten. Bazı şeyleri yenilemek gerekir. Kendimizi değiştirip mutlu olmak, motive olmak isteriz. Hayat buna izin vermeyebilir. Motive olmak kolay mı peki? Hiç değil. Kendini tanımıyorsan hiç değil hem de. Önce kendini tanıman lazım. Çözmen lazım kendini. İstediklerini, düşüncelerini. Yardım alırsın en yakınlarından. Fark etmediğin özelliklerini keşfedersin. Kötü bir özelliğin varsa değiştirirsin. Yetenekli olduğun şeyler ile uğraşırsın. Mutlu olursun onlar varken. Herkes aynı değildir. Herkes aynı şekilde motive olmaz. Şu dünyaya senden bir tane gelmiş. Buna sevin. Kendini motive etmek için bunu de. Sen özelsin. Bunu unutma. Herkes özeldir. Kendine dikkat et. Görüşürüz.